Yüce Türk milleti, Türk kamuoyu, bu açıklamayı yapmak zaruret haline geldiği için karşınızdayım. Geçmiş dönemlerde Ankara'yı istediği gibi parselleyip satan, kendisine, çocuklarına, ailesine gelir kaydeden, yani zengin olan bir şahıs çıkmış bana bir takım hakaretlerde bulunuyor, yakıştırmalarda bulunuyor. Ya sen kimsin? Haddin ne, hududun ne? Hayatım boyunca devletle iş yapmamışım. Bir dirhem dirhem inanmadığım bir şey söylememişim. Adam dürüstse dürüstsün derim, adam kötüyse kötüsün derim. Neye inanmışsak onu söyler, onu yaparız. Bunun bile sende bir karşılığı olamaz ki. Çünkü sen her dönemin, her iklimin adamısın. Senin için bir tek ölçü var: kazanç, gelir ve para elde etmek, zenginleşmek. Bunu da Ankara'yı yönetirken elde ettin zaten. Bir günden güne söyle bana. Senin oğulların herhangi bir şirketleri var mıydı? Yaptıkları hangi ticaretten kazanç elde ettiler de zenginleştiler? Bana o sözleri söylemen için sende mangal gibi yürek olması lazım. Aklını başına al. Herhalde senin daha önce atıştığın adamlarla beni karıştırma. Hayatım boyunca ne elim, ne yüzüm, ne herhangi bir uzvum kötülüğe karışmadı, pisliğe bulaşmadı. Hele hazineye hiç mi hiç devletin malına el uzanmadı. Sen içinde büyüdün, her tarafın pislik kokuyor. Hal böyleyken tutup benim gibi bir insana başlattığım bu kutlu yürüyüşe, milletin yeniden dirilişine, Anka yürüyüşüne, bağımsızlık yürüyüşüne laf söyleyecek çapta mısın? Seni uyarıyorum. Bana sakın ha sakın laf etmeye devam etme. Varsa bir şeyin ortaya koy. Ben neye inanıyorsam bunu yapıyorum. Feriştahınız gelsin. Lan biz sizin gibi adamları zaten yok etmek için, sizin gibi insanların siyasetten şu veya bu şekilde yok olması için, kirli siyaseti yok etmek için, kirli siyasetçileri, siyaset yoluyla zenginleşenleri bu arenadan temizlemek için yola çıkmış bir hareketiz. Hakaret etmeye gücün, haddin yok. Yapmaya devam edersen seni perişan ederim hukuk içinde. Ona göre aklını başına al ve otur oturduğun yerde. Biz bu milletin, bu ülkenin istikbaline adanmış yürekler, adanmış ömürleriz. Sen kimsin? Elde ettiğin makamdan zengin olmuş, elde ettiğin makamdan kendine sıfatlar edinmişsin. Bizim makamımız yok. Biz hiçbir makamda olmadık. Ama Allah'a şükür tertemiz isimlerimiz, tertemiz yolumuz var.